Merhaba Diriliş Haber'in sevgili izleyicileri. Öncelikle belirtmek isterim ki bu görüntüleri çekerken e, çok rahatsız oldum. Çünkü Müslüman bir beldenin abdesthanesi böyle olmamalı. Daha önce bir camiyle ilgili yine caminin abdesthanesi ile ilgili e, bir çalışmamız vardı. Şu anda musluklar akıyor, bozuk. E, giderlerin içi ziyadesiyle dolmuş durumda. Yani e, temizlik namına e, ortada hiçbir şey neredeyse yok gibi, ilgilenen neredeyse hiç yok gibi. Aslında bu görüntüler belki de bizim kendi halimizi anlatıyor. E, hakikaten tuvaletlerin içini çekmek istemiyorum ama e, bir şekilde bu durumun anlatılması gerektiğini e, düşünme arzusuyla, düşündüğüm arzusuyla böyle bir haberi hazırlamak istedik. E, hiç alakası olmayan şeyler var burada. E, burası da arkada ardiye gibi kullanılan, kapısı açık, içeride ne olduğu e, çok da gözükmeyen, e, arkasından da başka bir yere açılan bir kapısı var. Şimdi büyük ayıplarımızdan bir tanesi bu cami Arsan Kavşağı'nın hemen yanı başında. Ee, bakın Arsan Center diye adlandırdığımız Arsan Otel'in hemen yanı başında bir cami. Bu otele şehir dışından misafirler geliyordur. Belki e, camiyi kullanmak isteyecekler. Buradaki abdesthaneyi belki kullanmak isteyecekler. Camiler konusunda hassasiyeti olan insanlar gelecek belki. Burası bizim kimliğimizi yansıtıyor. Üst kata çıkıyoruz caminin girişine. Az ileride özellikle göstermek istediğim bir konu daha var. Burası da caminin girişindeki abdesthane. Biraz normal gözüküyor, temiz gözüküyor, bakımlı gözüküyor ama insanlar tuvaletleri kullanmak istediğinde kapıda böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Yani mecburiyetten dolayı alt kata gitmek zorundalar. Ee, buradan caminin ikinci tuvaletleri, belki alttan buraya da bir bağlantı vardır. Biz Müslüman bir şehirde yaşıyoruz. Dinimizin asli temellerinden bir tanesi temizlik. Ee, şehrimize hiç yakışmayan bir durum. Suçlu kim diye aramıyoruz.